Merhaba. Ee, bu rüzgar enerjisi dersi kapsamında yaptığımız rüzgar tüneli. Üç parçadan oluşuyor. Kolektör, deney odası ve difüzör kısmı. Aynı zamanda fan bölümü de var. Ee, kolektör kısmı üç parçadan oluşuyor. Dinlenme odası, e, mesh bal peteği, daha sonra kolektörün kendisi. İçinde bir tane daha mesh ızgaramız da var. Akışı biraz daha doğrultmak için. Tam üç boyutlu yazıcıdan çıkan bir parça bu. Deney odası kısmı ise M D F plakalar ve plexiglas'tan yapıldı. Bu şekilde bir menteşe sistemi var. Difüzör kısmı ise M D F'den, C N C'den çıktı. Daha sonra yapıştırdık, P L A parçalarda birleştirdik. Son olarak fan kısmı var. Fan kısmı da üç boyutlu yazıcılardan çıktı. İçinde fa-, yataklanmış bir fan. on iki, on iki volt D C'de bir motorumuz var. Hepsini metrik beş cıvatalarla cıvat-, cıvataladık. Ee, bir tane duman üreticimiz var. Duman üretici içeriye duman pompalıyor. İçeride daha da iyi gözükecek duman pompalandığı kısmı. Önce bunu açayım o zaman. Duman üretici bu şekilde. Gliserin kullanıyoruz. Gliserini ısıtarak duman üretiyoruz burada. Daha sonra içeri dumanı yolluyoruz. Buradaki ızgara gibi parçadan da duman akısı geliyor. Ee, tamamen elektriklendi. Fişle takarak çalışıyoruz. Bir tane trafodan her yere güç çektik. Çalıştırayım o zaman. Bu şekilde bir ışıklandırmamız var. Şu an daha da iyi gözüküyor zaten. Fan kontrolü yapabiliyorum aynı zamanda. İstersen fanı göster. Şu an fan biraz yavaş dönüyor. Fan hızını ayarlayabiliyorum. on altı metre bölü saniye kadar hız alabiliyoruz burada. Duman üreticini çalıştırıyorum. Şu an duman başladı. Önce normal bir akıyı görmem lazım. Bir duman akısı almaya başladım. Bu şekilde hava akışlarını gözlemleyebiliyoruz. Havanın aracın üzerinden nasıl bir yol aldığını izleyebiliyoruz. Nerede akış aralıkları olduğunu da görebiliyoruz. Aynı zamanda dikkatli bakarsak sınır tabakada gözüküyor.
Daha sonra son olarak bir butonla tüm sistemi kapatabiliyorum. Ee, ders kapsamında bize yardımcı olan makine mühendisi ve Osman hocamıza, Osman Yeler'e çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Ne kadar hızlı tabak oluşuyor, ona mı bakacaksın?
Aynen, yani değişimini gözlemleriz diye. Yavaşlata yavaşlata.
Aa, bacağım.
Tamamdır abi.